Fem-i Muhsin Bölüm 181 Sayfa 581. Gerçek iman adamı nasıl olmalıdır? Sorusunun cevabı. İnsanların kendilerine göre değil, Allah'ın kendisini ve tarifini esas almaları ve onun istediği şekilde iman etmelidirler. Mesela papaz diyor ki, gerçek iman sahibi biziz. Bunu neye göre söylüyorsun? Kendi düşüncene göre söylüyorsun. Halbuki Allah kendisini nasıl tarif ettiyse o şekilde inanmamız doğru olur. Fetih Suresi 4. ayette Rabbimiz, O, imanlarına iman katsınlar diye müminlerin kalplerine huşu indirdi buyuruyor. İşte gerçek iman sahibi olan kimsenin içine bir huzur gelir. Çünkü Rabbinden emindir. O senden emin, sen ondan emin. Huzur gelir. O zaman olayları daha tatlı, daha güzel karşılarsın. Gerçek iman sahibi olmayan ise tereddüttedir. Şüphe ve korkular içinde kalır. Halbuki gerçek iman sahibi Allah'ın emniyetine kendini emanet etmiş, huzur ve selamet bulmuştur. Bakın ne diyor sevgili pirimiz Sultanımız Abdülkadir Geylani? Sonsuz bir kat'iyet içindeki imanın vermiş olduğu tarif edilemez bir sevinçle, şu gördüğünüz fezada sonsuz çığlıkları atarak uçan bir bazül eşebim buyuruyor. Tekrar edelim. Sonsuz bir kat'iyet içindeki imanın vermiş olduğu tarif edilmez bir sevinçle, şu gördüğünüz fezada sevinç çığlıkları atarak uçan bir bazül eşebim buyuruyor. Çünkü sonsuz bir emniyet, sonsuz bir huzur. Allah vermiş o hali ona. İnsan sonunu düşünür, içini bir korku kaplar. Onda korku ve hüzün yok. O gerçeği bulmuş, selamete ermiş. İşte bu selamete ermek için hakikati bulmak lazımdır. Biz de onu aramıyor muyuz hep beraber? Mesele yok. Bulduk demek ki.
La mevcude illahu. Allah'tan başka bir mevcudu hakiki yoktur. Hak Teâlâ'nın bütün vücudu kadim, yani başlangıcı olmayan, daima var olan ve ezeli, yani sonsuz, çoğalma, parçalanma, değişme, yenilenme, taksim, bölünme kabul etmez. Allah'ımızın vücudu bir bütündür. Allah'ımız la mevcude illahu buyuruyor. Yani bir mevcut var ve bütün varlıklar ondan görünmüştür. Bu görünmede yine ona muhtaçlar. Bu şekilde bir biliş, Hazretimin buyurduğu gibi kişinin kurtulmasına vesile olur. O halde Allah'ımızın vücudunu parçalamak, bölmek, onun gayrı olan bir şey düşünmek mümkün değildir. Yani bir varlığı, Hakk'ın varlığından gayrı düşünmek mümkün değil. O halde hiçbir şeyin başka bir şeye eftaliyetini söyleyemezsin. Çünkü hepsi Hakk'ın vücududur. Bu esasta böyledir ama tatbikatta kimini kiminden üstün tutmuştur Rabbimiz. Ne ile? Vermiş olduğu ilim ve bilgi ile yaptı bu eftaliyeti. Çünkü bizlerin bilgi sahibi olmasını arzuladı. Ta ki Allah'ı daha iyi bilelim ve anlayalım. Mesele buradadır. Hani Rabbimiz Adem'i yarattı da ona isimlerin tümünü öğretti. Bakara suresinde 31 ila 34. ayetlerde buyurulduğu üzere, işte bizler de Rabbimizden Hazreti Adem olarak tekmil isimleri öğreniyoruz. Terakki ediyoruz, tekamül ediyoruz. Bu tekamül de bizim diğer varlıklara karşı faikiyetimizi belli edecektir. Çünkü vücudumuz da sınırlıdır. Yani varlığımız işgal ettiğimiz hacim kadardır. Vücudumuzun dışında olan bir noktaya ne hükmümüz geçer, ne sözümüz geçer. Öyleyse kendi vücudumuzun dışında olan şeyler bize ait değildir. Sonra bir şey daha var. Bu vücut bizim diyoruz ama vücudumuzun her noktasına hükmümüz geçmiyor. Allah her noktada arzusunu tatbik ediyor. O halde biz de vücut olarak Hakk'a tabi oluyoruz. Bizde vücut kalmadı mı artık? O zaman la mevcude illahu noktasına geldik. Hakk'ın vücuduna vücudu mutlak veya vücudu baht denir. Saf ve halis vücut manasına gelir.
Hakkın varlığını kainata nispetle düşündüğümüz zaman yaratılmış varlıkların hali ne oluyor? Şöyle bir benzetme yapalım. Bir ayna tasavvur edin. Karşısına geçtiğin zaman bir akis, bir yansıma görüyorsunuz. O akis gerçekte varlığı olmayan bir görüntüdür. O görüntünün hakikati benim. Ama sizler o aksi görüyorsunuz. Aynadan çekildiğim zaman akis kayboluyor. İşte Rabbimiz de feza aynasında göründü. Kozmik alem dediğimiz aynanın sırrı oldu. Gezegenler, yıldızlar, insanlar, hayvanlar, canlı cansız sonsuz sayıda, sonsuz çeşitte varlıklar zuhur etti. Rabbim çekildi, ne kozmik alem kaldı ne de bir şey. Peki bütün bunlar ne için? Rabbim buyuruyor ki, ben gizli bir hazineydim. Bilinmekliğimi istedim, kendimden kendime bu alemi yarattım. Bir zat var, kafayı kozmik aleme takmış. Da her şeyi kozmik alemle izahata kalkışıyor. Sen kozmik alemin ne olduğunun farkında bile değilsin. Kozmik alem dediğin şey aynanın sırrı mesabesinde olup, akıl edilen ve hissedilen eşya onda zahir olur, onda meydana çıkar. Vahdeti vücut. Rabbimiz Fetih Suresi 5. ayette, bütün bu lütuflar inanan erkeklerle inanan kadınları, içinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan cennetlere koyması, onların günahlarını örtmesi içindir. İşte bu Allah katında büyük bir kurtuluştur buyuruyor. Bakın burada inanan erkek ve kadınlar ifadesi geçiyor. Yani amentü'de ne var? Hepsine inanacaksın. Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe, kadere, öldükten sonra dirilmeye hepsine iman edeceksin. Esas da bu ne demek? Onlar da benim demek. Bana iman ettin ama melekler de benim, kader de benim, hayır da benim, şer olarak göründüğün de, senin şer zannettiğin de benim. Yani la mevcude illahu. Ondan başka bir mevcudu hakiki yoktur'a geldi. İşte o zaman gerçek iman sahibi oldu. Selamete erdi. Ama sen bir Allah var, bir de Allah'ın gayrı olan mevcudat var der de haktan gayrı bir şey görürsen imanda eksik kaldın demektir. Hepsi ona ait. Hepsine iman ettin, o zaman tamam olursun.
Peki sen haktan gayrı mısın? Hepsi onun da bu vücut kimin? Bu vücut da Hakk'a ait dedi. Vahdete geldin. Bir vücut var, o da Hakk'ın vücududur dedi. Vahdeti vücudu idrak etti. Hadid suresi 1. ayetinde göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Evvel O'dur, son O'dur, zahir de batın da O'dur buyuruyor. Bu şekilde iman ettiğiniz zaman gerçek huzura erersiniz. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan iman akidesi noktası budur. La mevcude illahu. Sayfa 584.